Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber online kafa topu oynayacağız. Online kafa topunun ikinci bölümü bu. Yanımda Talha var. Sırayla karşıki rakiple maç yapacağız. Hani Talha ile online oynamayacağız birinci bölümdeki gibi. O yüzden onun telefonu bozulduğu için yani mecburuz yani bunu yapmaya. Böyle yapacağız. Hadi ilk ben başlıyorum Talha.
Başla bakalım.
Şöyle kulaklığımıza takalım. Maçı başla diyelim. Amatörde oynayacağım ben ya. Ben çok da iyi oynayamıyorum. Şöyle kaydediyor mu bakalım. Evet, kaydediyormuş arkadaşlar.
İlk çektiğimiz birinci bölümü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Bu arada Ronaldo geldi bana. Uf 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 uf. Adam çok güzel oynuyor yalnız.
Birinci bölümde de söylediğimiz gibi eğer bizimle oynamak istiyorsanız arama bölümüne
Arkadaşlar bölümüne yani ekle bölümüne, arkadaşlar bölümündeki curve yazabilirsiniz yukarıdaki sağdaki şeyi.
oyuncu.
Aynen.
Eğer başka istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar tekrar yorumlara yazıp bizlere bildirebilirsiniz.
Yalnız bu adam çok iyi oynuyormuş ya.
Düşünceleriniz
Şansıma tüküreyim.
bizim için çok önemli arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, nasıl bir video olmuş? Neyi eksik? Siz onları yapın, yazın. Yani biz ona göre video çekeceğiz. Şöyle. İkinci gol gelmedi. Uf, oha. Tam isabet.
Ve 4-1 yeniliyor.
Oha ya. Yes.
4-2. Hadi 4-3, hadi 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 yüzümüzü kara çıkarma ve
Hadi. Hayır hayır hayır. Of arkadaşlar, ben bu adamı yenemeyeceğim maalesef. Ya tek
hadi hadi bir fırsat ver hadi ya.
kafa topu da gelmeyecek. Başka oyunlar da gelecek. Minecraft serisi düşünüyoruz. Hani Minecraft severlerimiz çok oluyor ya. O yüzden Minecraft serisi düşünüyoruz. Talha'nın telefonu da onarılınca multiplayer oynamayı düşünüyoruz yani.
Her şey çok güzel olur.
Böyle bir düşüncelerimiz var yani. Başka oyunları da şey yapacağız. Hani en çok hangi oyunu seviyorsunuz? Siz onları yazın. Biz onu çekelim yani. Sizin sevdiğinizi çekelim. Yani popüler oyunları çekmeye çalışacağız yani. Öyle her oyunu da çekmeyeceğiz yani. Güzel bir oyun olacak yani.
Hep sürekli online oynamayız. Mesela örneğin Temple Run, online'sız bir oyun. Onu da oynayabiliriz yani, fark etmez.
Yani fark etmez yani. Siz isteyin yeter. Hangi oyunu seviyorsunuz onları yazın. Biz ona göre oynayacağız.
Neyse arkadaşlar işte Burak 6-4 yenildi.
Aynen 6-4 yenildik. Talha, sıra sende.
Sıra bende.
Hadi bakalım al.
Başla bakalım.
Aynı adamla rövanş mı yapsaydım? Oha. Jai Plus.
Jai Plus.
Dur lan.
Hadi al istediğini.
Klon kaleci. Görünmez.
Hemen yapma Talha, hemen yapma. İleriki zamanlarda, zor kaldığın zamanlarda. Hadi. Hadi bir gol. Olmadı. Olmadı. Hadi. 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 Çok rekabetli gidiyor yani.
Çok heyecanlıyım. Hadi.
Aa. Ha, tamam tamam, devam et. Devam et. Çık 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 kalenden çık. Çık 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 çık. Adam. Hadi ya.
Boşver, gol. Gol yiyelim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Görünmezlik. Gel bakalım hadi. Bekle öyle kalende. Beklesen lan. Hadi erkek sen çık. Hadi.
Bak Talha, zıplayıp da o en soldaki tuşa basarsan öyle daha iyi gol atıyor. Ortadaki yani değil. Ortadakinin yanındaki.
Ya. 2-0.
Aynen. Ne yaptın? Ters yön mü yaptın lan?
Ne?
He. Evet.
2-1 hele şükür.
2-1 yendik arkadaşlar.
Yendik değil.
Ha, yeniliyoruz yani.
Yeniliyoruz.
Pardon arkadaşlar. Yeniliyoruz. Bir gol attık sadece ya. Arkadaşlar hava da acayip sıcak. Ya görmeniz lazım yani, klima da çalışmıyor.
Hadi 2-1 yenilince.
Klima da çalışmıyor yani, bakım yapılacak.
2-1 yenildik arkadaşlar. Tüh be.
Oğlum ikimiz de yenildik lan. Ver, sıra bende.
Reklam geldi.
Ne kadar şanssız bir kişiyiz biz ya. Neyse. İkimiz birer maç daha yapacağız. Oo, Mami Kral. 22 adam çok iyi. Sanırsam. 241 bu adam bizi yenebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan. Aa, adam oynamıyor nedense. Ha, oynadı.
Oha.
Adam çok iyi oynuyor.
Boşuna adına kral dememiş arkadaşlar.
<laughs> Yes. 2-1 öndeyiz. Şu anlık ama, şu anlık. Yes. Ters yön yapmasına rağmen.
2-3-1 öndeyiz hatta. <clears throat>
Arkadaşlar siz istek atın bize.
Aynen. Yani bunu her videoda diyeceğiz yani ya.
Biz de oyun.
İstek atın arkadaşlar yani. Biz onu oynayacağız. Sizin istediğinize göre hareket edeceğiz.
Siz istek atın, sizinle oynarken de hem videoyu kaydedelim hem YouTube'a koyalım.
Aynen. Aynen. Neyse biz maça odaklanalım. Bunları söyledikten sonra. Kanalın tanıtım videosunu da ayrı bir videoda da yapacağız. Biraz bir oynayalım da hani oynadığımız şeylerden oyunlardan kareler alacağız. Montaj oluşturacağız böylece. Evet. 8-2 öndeyiz. Hani ne oldu Mami Kral? Hani sen kraldın? Kral tahtından indiririm oğlum seni.
Ben bir şey anlatayım arkadaşlar size. Bugün ayın kaçı? 29'u mu? Hayır.
Sanırım.
Arkadaşlar dün yani 28 Temmuz'da ben tek başıma oyun oynuyordum. Offline'da.
Neyle? Kafa topunda mı?
Ha, kafa topu.
Evet.
Bir oynadım. Neyse ben hem size anlatmam Burak. Bir oynadım Burak. Adım var ya kaçtı o? 28-2 mi 27-2 mi ne yendim.
Hadi be.
Neyse 10.000 altın kazandım.
Hadi.
Valla.
Nerede oynadın?
Tekten telefonum.
Hayır öyle değil. Hangi ligde? Sezonda mı? Amatörde mi?
Ha ilk şeyde lan.
Ha, amatörde.
Amatörden. Aynen amatörde.
10.000 lira kazandım.
16 rakibi de yendim.
Ha o offline'da. Pardon.
Sen online mı anladın?
Aynen.
Yok bak.
Neyse Talha, ben bu maçı 10'a 2 yendim. Sıra sende. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet.
Hadi inşallah. Atakan LG.
Oha.
Sizden korktuk, oyundan kaçtı. Para versin o zaman bize arkadaş. Dur şunu atlatalım.
Verecek zaten oğlum. Oh.
Hem de 500 TL oh.
<laughs>
Allah bereket versin.
Evet.
Karal Jet 26. <laughs> Topu dondur.
Karal Jet 26. Devam da ya.
Görünmezlik yeter.
Aynen.
Konuşamaz. Değilse bak. <laughs>
<laughs> Şöyle mikrofonu düzelteyim.
Ve 2 saniyede bir gol attım.
Hadi bakalım Talha, yenecek misin?
Kasmıyorum lan.
Öncekinde yenildin. Bunda yenmelisin bence.
Biz ekran kaydederken arkadaşlar kasıyordu ama acaba ekran kaydedicisinden çıktı mı?
Yok ya.
Dur lan.
Sen oyuna odaklan oğlum.
Bekle bakalım.
Boş ver ekran kaydı.
<laughs> Kalsın bu.
Hop. Vur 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 vur.
Yok yok gerek yok hop.
Talha da kendini geliştirmiş bayağı.
2-1.
Diğer derken 2-1 yeniliyor.
Oha.
Oha, yok böyle bir şey. Helal. Helal.
2-2.
2-2 getirdik.
Şurada dursam yeter herhalde.
Oğlum biraz kalenden çık bak, buzlanacaksın. Hakem seni buzlayacak.
Aa. Buzdasın daha iyi ya.
Hadi oradan.
3 3 3. Beni bunda korkutabileceğini zannediyorum. Alsan 4-3.
<laughs>
Bence bir de büyük kale yapmışlar ha. 4-4.
Evet arkadaşlar, 4-4. Bu maçı da yapalım, zaten videomuzu bitireceğiz burada.
Şimdi Minecraft videosu çekeriz ama artık ne zaman gelir bilemeyiz.
Aynen. Gelir ya.
Ve 6 oluyordu be.
Aynen. 0 saniyede 6 oluyordu.
Hadi be, dur bir fotoğraf da çekelim. Hop, anımız kalsın. <laughs> Evet arkadaşlar, bir kafa topu videosunun daha sonuna geldik.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Güle güle, bay bay.
Görüşürüz.